Hello. Bu denememizin çözümlerini inceleyeceğiz beraber. Başlıyorum birden. Which of the following should change places to get the correct order of Tim's daily routine? Bunu zaten soru kalıbını anladıysan soruyu yaparsın. Hangi ikisinin yerini değiştireceğiz bu daily routine cümlelerinin sırayla olması için? Şimdi birinci cümlede sıkıntı yok. Bak, I get up early. Zaten güne başlarken bir kalkarsın. İki de when I arrive home. Eve geldiğimde, burada belli bir sıkıntı var gibi. Üçüncüsünde after school activities, yani 2 ile 4 arası olabilir. 4'te okula gidiyorum ve okul 7'de başlıyor. Şimdi kalktıktan sonra, kahvaltı yaptıktan sonra okula gidersin. O yüzden 4'ü 2'ye alacağız. O zaman 2'yi de 4'e alacağız. Son cümle. Ödevini yapıyorsun ve akşam yemeğinden sonra ödevini yapıyorsun eve geldiğin zaman. O zaman 2 ile 4'ün yerini değiştirirsen, tekrardan baştan okursak sabah erken kalkıyorum, sonra okula gidiyorum, sonra after school aktivitelerine katılıyorum. En sonunda işte eve gelip ödev yapıyorum. O zaman zaten mantıklı bir sıralama olmuş oluyor. O yüzden bunun cevabı Adana. İkinci soruda bak, bu sorularda nedense çok zorlanıyorsunuz ve kesinlikle ben de anlamıyorum diye zorlandığınızı. Sayılara dikkat etmek gerekiyor. Bunlar 100 yetişkin ve 100 genç arasında yapılan anketin sonuçları. Hangisi sonuçlara göre doğru değildir? Hepsini tek tek okuyacaksın. Burada bilmediğin önemli olan şu less popular var mesela. Belki hani biliyorsunuz da unutan olmuş olabilir. Less daha az demek, more daha fazla demek. Bursa'daki among arasında demek. Başka da bilmediğiniz kelime yok. Prefer zaten biliyorsunuz. Şimdi Ceyhan'a bakacaksınız. Gençler folk müziği rap'e tercih ediyor. Zaten yukarı bakmasan bile gençler halk müziğini rap müziği tercih etmiyor. Ama yukarıda bakarsan zaten gençler bölümüne bak. Sağdaki teenagers. Yanlış yere bakma. Folk müziğe bak. Kaç diyor? 10. Rap müziğe bak. Ona kaç diyor? 15. Folk daha mı fazla? Hayır. 10'a 15. O yüzden bunun cevabı not correct dediği için Ceyhan. Okey. Zor değil aslında bu soruda. Şimdi üçüncü sorumda sekreter ve Penny'nin konuşması var. Diyor ki Penny makes a phone call to, orada için anlamında. Ne için telefon araması yapıyor? Böyle şöyle bir genel bak.
Bak, cooking kursa katılmak istiyorum diyor. Can I learn some details? O da detayları anlatıyor. Elbette diyor, şöyle şöyle şu zaman başlayacak, şunlar olacak falan diyor. Kişi başı şu fiyat diyor. Bak, şu üçüncü soruda sekreterinin son cümlesinde the fee var. Fee. Fee. O ücret demek, unutmayın. Kişi başı, per person, kişi başı 15 dolar ücreti var diyor. Fee. Ücret. Bunu unutma. Unutma diyorsan bir anlam vardır. Please, bunu unutmayın. Daha önce birkaç yıl önceki LGS'de vardı. Yani bakacağız. Bu aramayı neden yapıyor? Get information. A'da evet, bir bilgi alıyor. Cevap Adana zaten. B'ye bak, complaint şikayet. C'de ürünü geri verme. Denizli'de problem bildirimi. Hayır, bilgi almak için aradım diyor. Zaten details diyor. Detayları soruyor. O da get information zaten. Adana üçüncü sorunun cevabı. Dörde bakacağım. Secretary ve Brett arasında bir konuşma. Bu sizin zorlandığınız soru tiplerinden. Hangisi yukarıdaki konuşmayı tamamlamaz? Bak, şöyle söyleyeyim. A'dan başlayalım. Could I ask who is calling please? Kimin aradığını sorabilir miyim? Kimin aradığını sorabilir miyim? Dediği bir boşluk olup onun cevabı var mı? Yani ben şu kişiyim işte. Ben aradım. Hani anlamında kendini tanıttığı bir cevap var mı? Ben şu an göremiyorum. Yok. Zaten doesn't sorduğu için bu sorunun cevabı Adana. B'de can you repeat the number? Zaten numaraya bakarsın, iki kere tekrarladı. Mesaj bırakmak ister misiniz de cevabı var. Sure. Yani yes please. O ikisi de olabilir. Mesela Brett'in ortadaki cümlesinde evet lütfen onu işte uygun olduğu zaman beni arar mısınız demiş. O da olur. Numarayı da tekrar ediyor. En yukarıda may I speak to Mr. Miner please gelir. Yani birinci boşluğa Denizli'yi koy. İkinci boşluğa Ceyhan'ı koy. Üçüncü boşluğa da Balıkesir'i koyarsan Adana açıkta kalıyor. O yüzden cevabımız Adana bu soruda. Altıncı soru. İki kişinin konuşması. Diana ve Ashley. Merhaba Ashley, nasılsın, ne yapıyorsun diyor. İyiyim, sen? İyiyim diyor. Yarın akşam müsait misin? Seninle konuşmak istiyorum. Çok önemli diyor. O da korkarım hafta içi, weekdays, hafta içi çok meşgulüm. Kurslara katılmam lazım. Hafta sonu ne dersin? Müsaitim hafta sonu diyor. Tamam diyor. Demek ki olumlu bir şey söyleyecek burada. O da okay, see you, görüşürüz diyor. Olumlu bir cevap. Yani karşı kişinin teklifine olumlu bir cevap lazım.
Şimdi bire bak. I will pick you up tonight. Tonight değil ki, weekend buluşacaklar. Hafta sonu. Yani bugün buluşamazlar. O yüzden A gitti. B'de o zaman cumartesi buluşuyoruz. Bak oradaki then o zaman cumartesi buluşuyoruz. Evet, hafta sonu cumartesi. O da okay, see you, o zaman görüşürüz diyor. Bunun cevabı Bursa. Zaten C'ye bakalım yine de. Pazar günü çok meşgulüm. Bunu demiş olamaz çünkü hafta sonu müsaitim diyor. Denizli'de de tekrar konuşmayalım o zaman sonra diyor. Bu da bir uygun olmaz. O yüzden cevabımız Bursa. Altıncı soruda bir kuymak tarifi görüyorum. Hangisinin yukarıdaki tarifte cevabı yoktur? Adana'ya bakalım. How long does it take to make kuymak? Kuymak yapmak ne kadar sürer? Süre var mı burada? Cümlelere bak. Kuymağın tarifi var. Yukarıda açıklama vermiş. Traditional Turkish dish diye. Sonra aşağıda da kuymağın aşamalarını vermiş, steplerini. Ama burada süreyle ilgili, yani şu kadar vakit alırla ilgili bir kavram göremiyorum. Zaten direkt Adana cevabı zaten ortaya çıkıyor. Evet, bunun sorunun cevabı Adana olacak. Diğer şıklarda zaten içeriğini soruyor, nasıl servis edildiğini soruyor, su ekledikten sonra ne yapılacağını soruyor. Bunun cevabı zaten yukarıda var. Ama ne kadar süre olduğu yok. O yüzden bana doesn't da dediği için Adana. 7'de which of the following communication ways do Ada and her friends not use these days? Bugünlerde Ada ve arkadaşları hangi iletişim yöntemini kullanmıyor? Bugünlerde. Şimdi okuyacaksın. Bak zaten şu ikinci satırın sonunda we enjoy talking face to face. Diyor ki face to face konuşmaktan, yani yüz yüze konuşmaktan zevk alırız ama bu aralar bugünlerde buluşamıyoruz. Zaten buradan da cevap çıkıyor. Hepimiz evde kalıyoruz. Yani hani Covid dönemi gibi. Bu yüzden telefonla konuşuyoruz, mesaj yazıyoruz, video chat kullanıyoruz demiş. Devamında ama face to face buluşamıyorlar. O da bugünlerde kullanamadıkları iletişim yöntemi sorduğu için Ceyhan diyeceğiz. Bu arada nowadays'in eş anlamlısı zaten these days. Nowadays, these days. Bugünlerde demek ikisi de. Sekizinci soruda bir preferences var. Yani bir kişinin, o da ismi neymiş? Brittany. Spor tercihleriyle ilgili böyle seçimler yapmış. İşte ne sıklıkla yaptığıyla ilgili.
Buna göre yukarıdaki tabloya göre cevap verin demiş. Şimdi Adana'dan bak. Birisini swimming'i basketbola tercih ediyor. Swimming always, basketbola bak sometimes. Demek ki swimming'i basketbola tercih ediyorum. Yes. Bana neyi soruyor? Doğruyu. O zaman zaten cevap Adana. Diğerlerine swimming boring demiş. Yüzmeyi boring buluyor. O zaman always olmaz. Ceyhan da karateden zevk alıyor. Karateye never demiş. Soccer'ı basketbola tercih ediyor demiş. Soccer never ama. Never işaretlemiş. Yani asla demiş. Bu da olmaz. Direkt cevap Adana. Soru 9'da hangisi yukarıdaki bilgilere göre uygun değil demiş Sinan. Şimdi Sinan'ın arama geçmişi bu. Google arama geçmişi. Yani hangisi ona uygun değil? Bunun sorunun cevabı da Ceyhan olması lazım. Online arkadaş yapıyor. Online arkadaşlıkla ilgili bir şey var mı yukarıda? Hayır. Cannot sorduğu için cevap Ceyhan. Diğer şıklara bir bak. A'da foreign language. Evet. German fluently var. B'de cooking dishes. Yukarıda traditional dishes var. Denizde travel arrangement. Travel'la ilgili durumlar. Book a hotel room online var ama online arkadaşlık yok. O yüzden bu da Ceyhan'da. 10. soruda da Chocolate Volcan Cake hangisinin cevabı yoktur yukarıdaki web sayfasında diyor. Denizli'ye bir bakalım. What are the steps of making dessert? Tatlı yapmanın adımlarını vermiş mi yukarıda? Yani önce şunu yapacaksın, sonra bunu katacaksın, işte sonra şunu çırpacaksın. Böyle bir adımlar yok yani tarifin adımları. Doesn't sorduğu için cevap da Denizli. Tatlının adı A'da demiş var. B'de kaç insan yiyebilir? Yazmış 6 kişilik. C'de ne kadar sürüyor pişirmesi? 20 dakika demiş ama Denizli yok. Bu denemenin de çözümlerini burada bitiriyoruz.